Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Telefonu tam dolu olacak şekilde şarj eden Hüseyin'in 7 saat sonraki şarj göstergesi aşağıdaki gibidir. Hüseyin'in telefonunun şarjı tamamen dolu iken 3 saat sonra şarj durumunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi tam dolu iken 7 saat sonra bu kadar azalmış. O zaman bakıyoruz 28x kare artı 7x artı 35. 7'ye böleceğimizde 1 saatte ne kadar azaldığını buluruz. 28x kare 7'ye böldük 4x kare, 7x 7'ye böldük 1x artı 35'i 7'ye böldük artı 5. Bu 1 saatteki azalma miktarı. Bize 3 saat tam doluyken 3 saat sonrakini soruyor. O zaman 3 ile çarpalım. 1 saatteki azalma miktarını bulduk. 3 saati bulmak için 1 saattekini 3 ile çarparız. 3 ile 4x kareyi çarptık. 12x kare, 3 ile artı x'i çarptık. Artı 3x, 3 ile artı 5'i çarptık. Artı 15. O zaman tam doluyken 3 saat sonra bu kadar azalacak. Tamamının dolu miktarını hesaplayalım. Şurası dolu kısmı zaten. %9x kare artı 15x artı 40. Artı biten kısmı da ekleyelim. 28x kare artı 7x artı 35. Toplayalım buradan. 9x kare ile 28x kareyi topladık. 37x kare artı 15 artı 7x artı 22x artı 40 artı 35 artı 75 yapar. Bu tamamının dolu miktarı. Bu dolu hali. Buradan 3 saat sonraki şarj durumunu gösteren kısım 3 saatte ne kadar azalacaktı? 12x kare artı 3x artı 15 azalacak. O zaman çıkaralım tam dolu halinden. 37x kare artı 22x artı 75'ten buradakileri çıkaracağız. Çıkarma işleminin eksi her birine geleceği için o yüzden her birini eksiyle çarpıyorum. Eksi 12x kare eksi 3x eksi 15 olacak ki çıkarma işleminin eksisini her birine dağıtmış olalım. Direkt tek tek yazmayalım. 37x kareden 12x kare çıkardığımız zaman 25x kare artı 22x'ten 3x çıkardık. Artı 19x artı 75 eksi 15 var, işaretler farklı çıkarırız. 60 büyüğün işareti geçer artı 60. Demek ki %25x kare artı 19x artı 60 kalıyor. Bu da cevabımızın A seçeneği olduğunu gösterir.
Alanı 9x kare artı 30x artı 25 mm kare olan kare şeklindeki kartondan kırmızı boyalı bölge kesilip karenin kenarlarına yapıştırılarak şekil 1 elde edilmiştir. Başlangıçta verilen kare kartondaki mavi boyalı bölgenin çevresi 20x artı 30 mm olduğuna göre şekil 1'de verilen yapının çevre uzunluğunu milimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi alanı 9x kare artı 30x artı 25 verilmiş. Tam kare bir ifade verilmiş. Biz bunu çarpanlarına ayırırsak 9x karenin çarpanları 3x'e 3x artı 25'in çarpanları artı 5'e artı 5 diyebiliriz. 3x artı 5 çarptık artı 15x, 3x artı 5 çarptık artı 15x topladığımız zaman artı 30x veriyor. O zaman çarpanları 3x artı 5 çarpı 3x artı 5 olacaktır. Kare olduğuna göre bir kenarımız 3x artı 5. Buradaki kenar da 3x artı 5'tir. Şimdi mavi boyalı bölgenin çevresi 20x artı 30. 20x artı 30'dan şu kenar uzunluklarını çıkarırsak buradaki kenar uzunluğunu ve buradaki kenar uzunluğunu buluruz. O zaman 20x artı 30'dan 3x artı 5 burada, 3x artı 5 burada, 6x artı 10'u çıkarıyoruz. Düzenleyelim. 20x artı 30 eksiyi dağıtıyorum. Eksi 6x eksi 10 olmuş oldu. 20x eksi 6x 14x yapacaktır. Artı 30 eksi 10 artı 20 yapacaktır. Bu kalan zikzaklı kısımların çevresi. İki tane zikzaklı kısım olduğu için 14x artı 20'yi 2'ye bölüyorum. 7x artı 10 olmuş oluyor. Bu bir tane zikzaklının çevresi. Şekil 2'de o zaman bir zikzaklının çevresi 7x artı 10 sa, yani şuradaki kenar uzunluğumuz 7x artı 10 sa, buradaki de 7x artı 10'dur. Buradaki de 7x artı 10'dur. Buradaki de 7x artı 10'dur. O zaman çevresini hesaplamak için 7x artı 10'u 4 ile çarpıyoruz. 4'ü de artacağız. 4 kenar olduğu için 4 çarpı 7x 28x, 4 çarpı artı 10 artı 40 yapar. 28x artı 40 milimetre olarak bulmuş olduk. Cevabımız B seçeneği. Eş karelerden oluşan aşağıdaki şeklin çevre uzunluğu 26x artı 52 santimetredir. Bu şekilde M ve T noktaları birleştirerek MT doğru parçası çizilip şeklin bir kısmı maviye boyanıyor. Buna göre mavi boyalı bölgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hemen bakalım, çevresinin uzunluğu 26x Artı 52. Kaç tane kenar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 tane. 26'ya bölüyoruz. 26x'i 26'ya böldük. 1x. 52'yi 26'ya böldük. 2. X artı 2. Yani şuradaki bir kenar uzunluğumuz x artı 2. Bunlar kare olduğuna göre alanını bulmak için x artı 2'nin karesini alacağız. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpıp 2 katını alacağız. X ile 2'yi çarptık 2x. 2 katı 4x. Artı 2'nin karesi artı 4. O zaman bir tanesinin karesi bu. Tamamının karesini alanını bulalım. Yani x artı 2'nin karesini aldığımızda bir tane karenin alanını bulduk. Kaç tane kare var? Burada 20 tane kare var. O zaman 20 çarpı x kare artı 4x artı 4 diyoruz. Ama bizden mavi boyalı bölgenin alanını istiyor. Tüm karelerin toplam alanını 2'ye böldüğümüz zaman mavinin alanını bulmuş oluruz. O yüzden 2'ye böleceğiz. 2'yi 2'ye böldük 1, 22'ye böldük 10. 10'u da dağıtacağız. 10 ile x kareyi çarptık. 10x kare. 10 ile artı 4x'i çarptık. Artı 40x. 10 ile artı 4'ü çarptık. Artı 40. Bu da cevabımızın B seçeneği olduğunu gösterir. Aşağıda verilen fanustaki toplar rampadan aşağı bırakılarak cebirsel ifadeler elde edilecektir. Buna göre bu toplar rampadan hangi sırayla bırakılırsa oluşan cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımı en az olur. Şimdi örneğe baktığımızda sırasıyla 3, 2, 1. 3, 2, 1 ve toplar bırakılırsa başa sondakini yazıyoruz. Bu 1. 1x kare eksi 2x artı 3 olmuş oluyor. O zaman buradakini de ona göre yerleştireceksek, yani sondakini x kare ile çarpıyoruz. Ortadakini eksi x ile çarpıyoruz. Sondakini de direkt yazabiliyoruz. Şimdi A'ya baktık. Sondan başladık. 1x kare eksi 3x artı 2 olacak. Sıra buysa.
Katsayılar toplamına bakalım. Burada 1 var görünmeyen. Artı 1. Bunun katsayısı eksi 3. Buradaki artı 2 de katsayı. Düzenlediğimiz zaman 1 ile 2'yi topladık 3. Bir de eksi 3 var 0. Katsayılar toplamı 0 yaptı. Sabit terimine bakalım. Sabit terimi artı 2. Katsayılar toplamı ile sabit terimi çarptığımızda 0 çarpı artı 2'den 0 gelecektir. B'ye bakalım. 3x kare. Şimdi eksi burada vardı. Eksi de burada var. Artı x oldu. Eksi 6. Hemen düzenleyelim. 3x kare artı x eksi 6'da. Katsayılar toplamına bakıyoruz. Katsayısı 1. Buranın 3. Buranın 1. Bir de eksi 6 var. 3 ile 1 topladık. 4 eksi 6 eksi 2 yapmış oldu. Sabit terime bakıyoruz. Eksi 6. Katsayılar toplamı ile sabit terimi çarptığımızda artı 12 yapmış oluyor. C'ye bakalım. Eksi 6. Siyahla yazalım, diğerleriyle karışmasın. Eksi 6x kare. Eksi 2x. Eksi 1. Buradaki örneğe göre yapıyoruz. Katsayılar toplamına bakıyoruz. Eksi 6 var, eksi 2 var, eksi 1 var. Topladığımız zaman eksi 9 yapar. Sabit terime bakıyoruz. Eksi 1. Katsayılar toplamı ve sabit terimi çarptığımızda artı 9 yapar. Hemen D için de bakalım. 2x kare sondan başladık. Eksi 6x cebirsel ifade oluşturuyoruz. Artı 3. Buradaki eksi 6 idi. Bir de buradaki eksi çarpımı da var. O yüzden burası artı 6x yapacak. Bir de artı 3'ümüz var. Katsayılar toplamı artı 2 artı 6 artı 3. Toplamı 11 yapar. Sabit terimine bakıyoruz. Artı 3. 11 ile artı 3 çarptığımızda 33 yapar. Hangisinin çarpımı en az olur diyor. D'nin 33, C'nin artı 9, B'nin artı 12, A'nın 0. En küçük olan 0. O yüzden cevabımız A seçeneği.
Kenar uzunlukları 8x artı 16 birim ve 12x artı 36 birim olan dikdörtgen şeklindeki kağıttan yarıçap uzunluğu 2 birim olan daireler arasında boşluk kalmayacak şekilde kesilip çıkartılıyor. Buna göre bu işlem sonucunda oluşan daire sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yarıçapı 2 ise o zaman bu yarıçapı da 2. Buradaki çapı 4. Çapı 4, 4 şeklinde dizildiği için 12x artı 36'yı 4'e bölersek o sıraya kaç tane daire geliyor onu bulabiliriz. 12x'i 4'e böldük. 3x artı 36'yı 4'e böldük. Artı 9. O zaman buraya 3x artı 9 tane sıra daire gelecek. Diğeri için bakalım. 8x artı 16 idi. Yine çapı 4, çapı 4 şeklinde gittiği için 8x artı 16'yı 4'e böleceğiz. 2x artı 4 tane daire de oraya denk gelecek. Dikdörtgen içindeki tüm daire sayısını bulmak için 3x artı 9 ile 2x artı 4'ü çarpmamız lazım. 2x artı 4 çarpı 3x artı 9 diyoruz. Dağıtalım. 2x ile 3x'i çarptık. 6x kare, 2x artı 9'u çarptık. Artı 18x artı 4 ile 3x'i çarptık. Artı 12x artı 4 ile artı 9'u çarptık. Artı 36. Düzenliyoruz. X kare ile başka terim yok. 6x kare aynen duruyor. 18x 12x topladık. İşaretleri aynı. Artı 30x bir de artı 36'mız var. Demek ki 6x kare artı 30x artı 36 tane daire gelecek buraya. Cevabımız A seçeneği. Cebirsel ifadeler konusuyla ilgili etkinlik düzenleyen Hakan öğretmen aşağıda gösterilen cetveli hazırlıyor. Daha sonra hazırlamış olduğu özdeş 4 adet cetvel ile iç bölgesi kare şeklinde olan yapıyı oluşturuyor. Şeklin çevresi 56x eksi 36 birim olduğuna göre mavi bölgenin alanına özdeş olan cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle cetvelin uzunluğunu bulalım. Bu aralık 0 ile 11x arası 11x. Başlangıçta x eksi 3 var. Sonda x eksi 3 var. Bunları da eklediğimiz zaman 11x, 1x, 1x de burada 13x yaptı. Eksi 3, eksi 3, eksi 6 yaptı topladığımızda. 13x eksi 6 cetvelin boyu. Şimdi hemen bakıyoruz. Şuradaki uzunluk 13x eksi 6 ise bu uzunluktan kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane. Tamamının uzunluğu, çevresinin uzunluğu 56x eksi 36'ymış. Buradan 4 tane uzun kenarı çıkarırsak 4 tane uzun kenarımız neydi? 13x eksi 6 idi. Çıkarırsak kısaların uzunlukları toplamını bulmuş oluruz. Şimdi düzenleyelim. 56x eksi 36 eksi 4'ü dağıtıyoruz. Eksi 4 ile 13x'i çarptık. Eksi 52x eksi 4 ile eksi 6'yı çarptık. Artı 24. Burada 56x var. Eksi 52x var. 4x yapar. Eksi 36 artı 24 işaretler farklı çıkaracağız. 36'dan 24 çıkardık. 12 büyüğün işareti geçti. Eksi 12. 4x eksi 12 kısa kenar uzunlukları toplamı çevredeki. Kaç tane var bakalım. 1, 2, 3, 4 tane. O zaman 4'e böleceğiz. Bir tanesinin uzunluğunu bulmak için. 4x eksi 12'yi 4'e bölüyoruz. 4x'i 4'e böldük. X eksi 12'yi 4'e böldük. Eksi 3. Bu kısa kenarın uzunluğu o zaman. Kısa kenar x eksi 3 bulduk. Uzun kenarımız 13x eksi 6 idi. Şuradaki kısa kenarı yani x eksi 3'ü çıkarırsak 13x eksi 6'dan x eksi 3'ü çıkarırsak içindeki mavinin bir kenar uzunluğunu buluruz. Düzenleyelim. 13x eksi 6 duruyor. Eksiyi de atacağız. Eksi ile artı x'i çarptık. Eksi x, eksi ile eksi 3'ü çarptık. Artı 3. 13x artı 3 var, benzer terim değil. X'li benzer terim ne var? 13x eksi x var. 13x'ten 1x çıkardık. 12x. Eksi 6 artı 3 işaretler farklı çıkardık. 3 büyüğün işareti geçer. Eksi 3. O zaman bu mavinin kenar uzunluğu. Yani burayı 12x eksi 3 bulduk. Bizden alanını istiyor. Karenin alanı 12x eksi 3'ün karesi. 12x'in karesi 144x kare. Tam kare özdeşliğinden faydalanıyoruz. Birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alacağız. 12x eksi 3 ile çarptık. Eksi 36x. 2 katı eksi 72x. İkincinin karesi eksi 3'ün karesi artı 9. Mavi bölgenin alanını bulmuş olduk. Bu da cevabımızın A seçeneği olduğunu gösterir. Aşağıda özdeş iki şerit ön ve arka yüzüyle kısa ve uzun kenar uzunlukları santimetre cinsinden cebirsel ifade olarak verilmiştir. Bu şeritler bükülerek aşağıda verilen görünüm elde edilmiştir. Buna göre oluşan görünümde beyaz bölgenin çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Ön yüz, arka yüz uzunlukları verilmiş zaten. Şimdi maviyi Burada orta noktadan kısa kenar x. O zaman burası x. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Buradaki x, buradaki x eşit olacak. Buradaki x'li kısım katlanıyor. Tamamının uzunluğu 9x artı 10'du. Bir x'li kısım katlandığına göre x'i çıkartıyorum. 9x'ten bir x çıktı. 8x artı 10 kalmış oldu. Şimdi şuradaki kısmı çıkardıktan sonra buradaki kısım iki eşit parça olacaktır. O yüzden 8x artı 10'u 2'ye bölüyoruz. 8x'i 2'ye böldük. 4x artı 10'u 2'ye böldük. Artı 5. Yani demek oluyor ki buradaki kısım 4x artı 5. Buradaki kısım 4x artı 5. Bir de şu ortada x'lik kısım var. O zaman şuradaki kısma bakalım. Burası 4x artı 5 yapacak. Burası 4x artı 5 yapıyor. Çünkü şuradaki x kısmı üst üste geldiği için x'lik kısım gitti. 4x artı 5 olmuş oldu. Bizden çevresini istiyor. Bir kenarı 4x artı 5 ise kare olduğu için 4 kenarı var. 4 ile çarpacağız. 4 ile 4x'i çarptık. 16x. 4 ile artı 5 çarptık. Artı 20. O zaman beyaz bölgenin çevresinin uzunluğu 16x artı 20 santimetre olur. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda 4 adet kare ve düzgün altıgenin birer kenarları çakışacak şekilde oluşan şekil gösterilmiştir. Oluşan şekildeki beyaz bölgenin çevre uzunluğu 12x santimetre olduğuna göre şeklin alanının santimetre kare cinsinden cebirsel olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Oluşan şekildeki beyaz bölgenin çevre uzunluğu 12x. Düzgün altıgen verildiyse kenar uzunlukları eşit 1, 2, 3, 4, 5. Altıgen verildi. Altı kenarı da birbirine eşit. Çevresinin uzunluğu 12x. 12x'i 6'ya böldük. Bir kenar 2x olacak. Bir kenar uzunluğunu 2x olarak bulduk. Şimdi hemen bakalım. Bir kenar uzunluğu A birim olan düzgün altıgenin alanı burada verilmiş. Alan formülümüz A kare kök 3 bölü 4 çarpı 6. A yerine 2x yazıyoruz. 2x'in karesi çarpı kök 3 bölü 4 çarpı 6. Düzenleyelim. 2x'in karesi 4x kare çarpı kök 3 bölü 4 çarpı 6. 4'ler birbirini götürdü. X kare kök 3 çarpı 6 olmuş oldu. Bir tane altıgenin alanı. Kaç tane altıgen var? 1, 2, 3, 4 tane.
O zaman 4 altıgen olduğu için 4 ile çarpıyoruz. Bir tanesinin alanı 4 çarpı x kare kök 3 çarpı 6. Düzenlediğimiz zaman 4 ile 6'yı çarptık. 24 x kare kök 3 olmuş oldu. Altıgenlerin alanlarını bulduk. Şimdi kenar uzunlukları 2x'ti. Burada kareler var. Kare alanı da bulalım. Kare alanı 2x çarpı 2x'ten 4x kare. Kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4 tane. O zaman 4 çarpı 1 karenin alanı diyoruz. 4 çarpı 4x kareden 16x kare gelecektir. Bu da karelerin alanları toplamı. Bizden şeklin alanını istemiş. 4 altıgen alanı 24x kare kök 3 artı 4 tane karenin alanı 16x kare. Şimdi buradaki kısma baktığımız zaman ortak olan ne var ona bakalım. Her iki tarafta x kareler ortak. Aynı zamanda 16 ve 24 8'e de bölünür. 8x kare parantezini alabiliriz. İlk kısmı 8x kareye böldüğümüz zaman 24x kareyi 8x kare bölsek 3 olur. Bir de kök 3'ümüz var. Artı 16x kareyi 8x kare parantezine aldığımız zaman 2 olur. Yani buradaki 8x kareyi dağıttığımız zaman tekrar baştaki şeyi, cebirsel ifadeyi bulmuş oluruz. Düzenlenmiş halini bulduk. Bu da cevabımızın D seçeneği olduğunu gösterir.
Yeah.